Çocuklar, patlamış mısırları çıkarın. Size uzay vikinginin hikayesini anlatayım. Odin oğlu Thor'un. Sıradan bir insan değildi. Bir tanrıydı. 500. kez dünya gezegenini kurtardıktan sonra Thor yeni bir yolculuğa çıktı. Forma girdi. Baba bedeninden tanrı bedenine geçti. Ve ardından unvanını değiştirdi ve rakipsiz Thor oldu.
Mjolnir.
Ah, biraz erken öttü.
Jane? Ezeli eski sevgilim.
Ne kadar oldu? 3-4 yıl mı? <laughs>
8 yıl, 7 ay ve 6 gün yaklaşık.
Ne oldu? Duygulandın mı?
Heh, tabii.
Tanrıların umrunda olan tek kişi kendileridir. Size yemin ederim, bütün tanrılar ölecek.
Bu yaz
Diyecektim ki ben orada yaptıklarından çok etkilendim.
İlk kötü adamımdı.
Ah, ilkler asla unutulmaz.
tanrılara güveniriz.
Sen öldürdüğüm diğer tanrılara benzemiyorsun. Savaşmaya değer bir yanın var.
Thor, Aşk ve Gök Gürültüsü.
Kim olduğunu görelim. Tebdili kıyafetini çıkarıyorum. Ve fiske.
Oh, sert bir fiskeydi kahrolası.
Sonuçta yardım edeceğiz, değil mi?
Olacağı o. Üzüm.
8 Temmuz'da sinemalarda.